Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Azerbaycan sınırında konuştu 15 Ermenistan askeri öldü. Ermenistan'ın Gegharkunik bölgesi Azat Köyü yakınlarında konuştu askeri birlikte çıkan yangında 15 asker öldü, 3 asker yaralandı. Ermenistan'ın resmi haber ajansı Armenpress'in haberine göre, Ermenistan Savunma Bakanlığı, ülkenin güneydoğusunda Azerbaycan sınırına yakın Gegharkunik'e bağlı Azat Köyü'nde konuştuğu İstihkam Bölüğü kışlasında yerel saatte 01:30 sularında yangın çıktığını bildirdi. Bakanlık, henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangında 15 askerin öldüğünü, yaralanan 3 askerin durumunun ağır olduğunu belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.